Bugün Doblo'ya aux aparatı takıyoruz. Bakalım, kamerayı kafama alıyorum. Bir POV çekim yapalım. Evet. Önce paketimizi açalım isterseniz. Evet. Paketimiz bu şekilde geliyor. Açayım. Şundan bahsetmek istiyorum. Ben bunu daha önce erkek uçlusunu aldım. Bu aldığım dişi uçlusu. Aldığımda jack'ın ucu bir süre sonra cızırtı yapmaya başladı ve en sonunda da hani iyice ses gelmemeye başladı. Ben de o yüzden bunu iade ettim. Bu sefer dişi uçlu olanını aldım. Şöyle göstereyim. Zaten aux kablom şurada var bir tane. Bunun ucuna bağlayıp telefonu bağlayabileceğim rahat bir şekilde. Cızırtı vesaire bir sorun yaşamadan. Yanından şu şekilde teyip çıkarmak için demirler geliyor. Teybi nasıl sökeceğimizi göstereyim. Şu demirleri iki yana takıyorsunuz. Çizmeyelim, dikkat edelim. Çizmeden takıyoruz. Birini taktık. Ötekini de takalım. Ben bunu ilk söktüğümde bayağı zorlanmıştım. Yanlardan çekerek çıkardım. Bunda muhtemelen daha kolay çıkacaktır daha öncesinde söktüğümüz için. Evet, taktık iki yandan. Evet, teybimiz geldi. Biraz uğraştırıyor. Evet, şunları çıkarabiliriz. Teybimizi çıkarıyoruz. Teybimiz geldi. Şimdi arkadaşlar bu soketin ucu şu şekilde. Bunu ters takma, yanlış takma şansınız yok zaten. Şu mesela gördüğünüz köprüde şöyle göstereyim. Bu köprüde AUX'u AUX menüsünü aktif etmek için bu her arabaya uyumlu değil. Hani iyice araştırın derim. Bu araç 2011 model. Doblo Premio D3 kasa kodlu. D2'lerde muhtemelen olmayacaktır. Farklı teypler var. Linealara falan zaten uyumlu bu teyp. Bu aldığım soket. Bunu gördüğünüz gibi sol tarafa sigortanın üst kısmına boş soket var, oraya takıyorsunuz. Tırnak yerine oturdu. Bakalım teybimizi açalım bir. Evet, medya tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi AUX menüsü geldi. Önce kabloyu geçirelim aşağı, daha sonra telefonumuzu bağlarız. Teybi kapatayım şimdilik. Arkadaşlar kabloyu şu gördüğünüz, zaten elinizi soktuğunuzda muhtemelen fark edersiniz, aşağı doğru torpidoya doğru inen bir kısım var. Oradan sağlayacaksınız kabloyu torpidodan çıkarmak için. Farklı aşağıdan falan çıkarmak isterseniz ona göre değişik şeyler yapabilirsiniz.
Bu arada sökerken teybi komple sökmeyin. Daha sonra şifre falan ister, sıkıntı olur. Benim gibi yarım sökerek de bu işi halledebilirsiniz. Elimizi torpidonun içine soktuk. Şu iç kısma. İç kısımdan kabloyu karşıladık ve gördüğünüz gibi ucu çıktı. Bunu en sona kadar kablo içeride birikmeyecek şekilde çekiyoruz alttan. Kablomuz gördüğünüz gibi çıktı. Buraları kontrol edelim, kablo bir yere sıkışmasın. Gerginliğini alarak teybi yerine sokalım. Soketlerinde sıkıntı var mı kontrol edelim. Antende vesaire yok. Takabiliriz geri teybimize. Bu şekilde rayını oturtalım. Şunu da boşluğunu alalım. Evet, boşluğunu alarak teybimizi yerine sokuyoruz. Kablo sıkışmasın diye. Evet, teybimizi taktık arkadaşlar. Son bir oturtmadan bir daha kontrol etmek istiyorum.
Bize kaka geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para.
Başarılı abi, oldu. Takabiliriz teybimizi. Evet, bunu takarken de şundan bahsedeyim size. Ben de daha önceden bu Bluetooth aparatı vardı. Hiçbir şey yaramıyor, almayın. Hiçbir şeye yaramıyor. Bir de bunun yeri buna tam olmuyor. Biraz sallanıyor. Biraz şey geliyor. Kalın geliyor. Kasislerden geçerken bağlantısı kopuyor abi. Bluetooth device connected falan sürekli konuşuyor. Çok sinir bozucu ve şeyi cidden aşırı bozuyor. Kaliteyi. Müziğin kalitesini hissedilir biçimde cızırtı yapıyor. Evet, kenardan çıkarıyoruz. Telefonumuzu taktığımızda abi şarkılarımızı hiç kalite kaybı olmadan dinleyebiliriz. Yani bu araçlara CD falan doldurmak bu devirde mantıksız abi. En mantıklı olanı bence bu. AUX. Daha farklı Bluetooth çözümleri yapılabilir ama maliyet olarak da sizi zorlamayacak bir şey.
İstanbul. Shut down mami, arabada kar bu. Yeah, sonu yok bu gecenin. Oh.
Evet, aparatımızı bağladık. Bu videonun da burada sonuna gelelim isterseniz. Bugünlük anlatacaklarım, diyeceklerim bu kadar. Böyle bir POV çekimi yapmak istedim. Ehliyeti alınca da inşallah arabayla gezerken çekimler yaparız. Yeni videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.